Evet, konu başlığımız Perotti. Ee, bizim Play Spor Akademi olarak size epey e, bu sezon iş düştü. Arka arkaya transferler. E, mümkün olduğu kadar oyuncunun e, geçmişi, kariyeri, gelirse ne yapar, nasıl bir katkı yapar?
Evet.
E, onun dışında da bu sakatlık durumuyla alakalı da sende de bilgiler var mutlaka. Belki seni dinliyoruz.
Hı hı. E, tabii aslında ben e, üç başlıkta değerlendirmek istiyorum. Birincisi Fenerbahçe'nin e, aslında e, yıllardır kronikleşen bir e, hücumdaki üretme sıkıntısı var. E, bunun nedenini, e, Perotti'nin bunlara cevap verip veremeyeceğini oyuncu profili açısından, bir de oyuncunun daha sonrasında sakatlık durumunu e, değerlendirmemiz doğru olur diye düşünüyorum üç başlıkta. Şimdi e, Fenerbahçe yaklaşık yani en son şampiyon olduğu sezondan beri e, şunu görüyoruz aslında. Onlarca, yüzlerce maç oynadı. E, ama büyük takımları bir kenara bırakarak, büyük takım rakipleri bir kenara bırakarak e, diğer maçlarda daha domine etmesi beklenen, e, favori olarak çıktığı maçlarda özellikle iç sahada da e, şunu yaşadığını, şu sorunu yaşadığını görüyoruz. E, topa sahip olmak yeterli değil. Topa sahip olsa bile Fenerbahçe'nin üretmede sıkıntı yaşadığını, kanatlara hapsolduğunu, e, sürekli kanatlardan verimsiz hücumlar yaptığını görüyoruz.
Evet.
E, bunu çözebildiği bence e, bir e, kısa dönem vardı Fenerbahçe'nin bu süreçte. Geçen sezon Max Kruse'nin e, gerçekten iyi bir performans sergilediği ilk yarıydı. E, o orta alanda, e, orta alana girerek topu alıp dönüp e, iki kanattan gelen Garry Rodrigues ve Moses'ı besleyebildiği ve sonucunda Vedat Muriç'in golleriyle sonuçlanan bir sürü özellikle iç saha maçını e, rahatlıkla çözebildiğini gördük Fenerbahçe'nin. Bunu e, genele yayamadılar. E, bu anlamda Perotti e, bu soruna çözüm olabilir mi? Evet, çözüm olabilir. Neden ve nasıl olabilir? E, kanat Perotti öncelikle biraz on numara özellikleri barındıran bir kanat oyuncusu, sol kanat oyuncusu. E, bu anlamda e, kanat olması e, çizgiye ineceği, ortalar yapacağı anlamına gelmiyor. Oyun kurucu özelliğini e, barındırdığını e, söyleyebiliriz Perotti'nin ve ortaya gelerek, orta alana gelerek e, özellikle Sosa ile birlikte topun oraya aktarımını, forvetlere aktarımını sağlayabilecek, ortadan sağlayabilecek, kanattan değil, ortadan o sorunu çözebilecek, daha çok opsiyon yaratabilecek bir oyuncu. E, bunun Fenerbahçe için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok e, sıkıntı yaşadığı bir durumdu. Pas e, atanın kalitesi kadar alanın da e, kaliteli olması gerek, e, gerekiyor pas konusunda. Perotti bu kaliteyi kesinlikle katabilecek bir oyuncu Fenerbahçe'ye. E, Roma'da da zaten e, onu o bölgede izledik. E, oyuncunun profiline geçelim.
E, Boca Juniors'dan Sevilla'ya gelmiş bir oyuncu. Sonrasında e, orada
Şimdi ben e, bir e, araya gireyim. Sen de biraz nefes almış olursun.
tabii.
Şimdi Fenerbahçe'nin açıklaması da geldi. Her zaman olduğu gibi e, uçak emojisiyle e, herkese bunu aslında ilk duyurmuş oldular. Ve o andan itibaren işte Perotti her yerde konuşuluyor. Şimdi özellikle sakatlığıyla ilgili bölüme sen de geçeceksin. Bu açıklamada en önemli olan konu e, görüşmelere başlanmıştır. Oyuncu görüşmeler, sağlık kontrolleri ve transfer sürecinin ilerletilmesi kapsamında bugün İstanbul'a gelmiştir. Yani orada sağlık kontrolü bölümü çok önemli.
Hı hı.
E, saatler süren mutlaka tetkikler yapılacak oyuncuya. Çünkü ciddi endişeler var anladığımız kadarıyla. Evet.
Evet. Yani Beşiktaş'ın Aboubakar transferinde de e, benzer bir süreç yaşanmıştı. Onun gibi Perotti de e, ciddi sağlık kontrollerinden geçecek. E, burada e, bir de şuna değinmek istiyorum kısaca. Daha favori olduğu maçlardan bahsettik. Büyük maçlarda ise yaşadığı sıkıntı şuydu. Rakipler e, geriye çekilip e, kendi alanında beklemeyen rakipler olduğu için, geriden oyun kurabilen rakipler olduğu için genellikle büyük maçlarda e, Fenerbahçe'nin tek opsiyonu kalıyordu. Önde pres. Bunu iyi uyguladığı çok derbi maçı izledik ama e, son paslarda hep problem yaşadığını gördük. Daha en yakın maç Galatasaray maçında da işte örneğin Deniz Türüç'ün bir pozisyonu vardı. E, kanattan oynamaya o kadar alışık ki Fenerbahçe, alışmış ki artık e, ortadan olan opsiyonlara e, gerçekten e, oyuncular bazen tercih etmiyor, göremiyor, biliyor. E, bu konuda sıkıntıyı çözebilecek bir oyuncu Perotti. E, Boca Juniors'dan Sevilla'ya gelmişti.
Hı hı.
Orada e, İtalya kariyerine e, geçiş yaptı Sevilla'dan. Genoa'ya gitti. E, ucuz bir miktar gitti. Sevilla'da çok parlayamamıştı. E, Genoa'da ise iyi bir sezon geçirmesinin ardından e, Tisserand'ın transferinde olduğu gibi Ingolstadt'tan Wolfsburg'a işte ilk başta üç milyon euro kiralık, sonra yedi milyon euroluk bir e, paketle gitmişti. O da Roma'ya bir milyon euro artı dokuz milyon euroluk yine on milyon euroluk bir paketle gitmişti. İlk sezonunda Roma'da e, en etkili sezonuydu. Roma dört puanla şampiyonluğu kaçırmıştı İtalya'da on altı on yedi sezonu, iki bin on altı iki bin on yedi sezonu. E, orada kırk beş maça çıkmıştı. on gol, on gol, on asistle oynamıştı. Aslında basketbol terimiyle double double yaptığı bir sezondu.
Evet.
Ee, daha sonrasında maç sayılarının yavaş yavaş azalmaya başladığını gördük. Ee, bazen rotasyona, rotasyon oyuncusu olarak kullanıldı. Ee, sakatlıklarının da arttığını gördük. En son artık e, bu sezon özelinde e, önündeki oyunculardan do- dolayı e, süre bulamayacağı, e, süre bulması çok zorlaştığı için sakatlık problemini de düşünerek oyuncu elinden çıkartmak istedi Roma büyük ihtimalle. Fenerbahçe'de e, oyun içerisinde birçok sorunu çözebileceğini düşünerek oyuncu transfer edecek gibi gözüküyor. E, sakat konusuna da gelelim. Burada Fenerbahçe e, E, daha çok aslında e, bu bahsettiğimiz problemlere e, bir oyuncu alalım, gerçekten bütün sezonu istikrar göstersin ve bu e, sorunu çözsün şeklinde değil de daha çok farklı farklı dönemlerde farklı oyunculardan e, verim alabileyim.
Gelelim.
E, bu şekilde bu e, sorunun çözümünü e, sezon geneline yayabileyim bu a, anlamda, bu anlayışla ilerlediğini görüyoruz. Zaman zaman Perotti'nin, zaman zaman Ferdi'nin, bazen de Sosa'nın e, bu sorunu, bu yaratıcılık ve e, orta alandan hücum, e, direkt kaleye e, gidebilecek hücumları e, bu şekilde çözebileceğini, e, daha e, dönemsel performanslarla çözebileceğini düşünüyorum ben. E, oyuncunun, e, hemen ben de notlarıma tekrar bakayım. E, totalde iki bin on yediden beri yirmi iki kez sakatlık geçirdiğini görüyoruz. Küçük küçük sakatlıklar da olsa totalde yirmi iki kez. Ka-, kariyerinde ise to- toplamda kırk bir kez sakatlık yaşamış. Bu ciddi bir rakam. E, genelde sağ bacak, e, sağ, e, şey hamstring dediğimiz, e, üst arka bacakla, e, problemleri, kasla alakalı problemler yaşamış.
Evet. Hı hı.
E, calf dediğimiz alt, alt arka bacak, e, kısmından da, e, problemler yaşadığını görüyoruz. Genelde sağ bacağında, e, bir sıkıntı, e, çıkmış bu zamana kadar.
Şimdi belki ben de şeyden bakıyorum, transfer marketten bakıyorum da seni desteklemek için e, hakikaten özellikle iki bin on sekiz on dokuzda çok sayıda e, sakatlığı var.
Evet. Hı hı.
altı yedi tane var ve totalde neredeyse iki üç ay diyebileceğimiz derecede, belki daha bile fazla e, maç kaçırmış.
Hı hı.
Şöyle ki bir maç, iki maç, yedi maç, sekiz maç, üç maç, sezonun yarısını kaçırmış. Bir önceki sezon yine bir dokuz maç, iki maç, on bir maç kaçırmış.
Evet, ciddi rakam.
E, geçtiğimiz on dokuz yirmi, yirmi yirmi bir sezonu içinde bir yirmi üç günlük bir şeyi var. Orada da üç maç diyor.
Hı hı.
Yani sanki geçen sezon daha az oynadığı gibi hep söyleniyor, konuşuluyor ama bu transfer market verilerinde uyluk gelirme, gerilmesi yüzünden on iki Eylül beş Ekim, o da neredeyse bir yıl önce olmuş. Yani, e, ondan sonraki duruma bir beraber bakalım yani.
Hı hı. Şöyle, e, geçen sezon yirmi altı maça çıktı Perotti.
Evet.
E, bir, totalde bin yüz otuz bir dakika oynadı. doksan dakikayı tamamladığı bir maç var sadece. E, yirmi altı maça çıkmış ama bu bin yüz otuz bir dakikayı doksan dakikaya böldüğünüzde on iki on üç maç ediyor. E, o, o kadar, yani bir yarısı aslında, e, tam maçı dolduracak, e, seviyede.
Evet.
Total kariyerine baktığımızda ise yirmi bin yüz otuz beş dakika forma giymiş bütün, e, kariyerinde. üç yüz on sekiz maç forma bulabilmiş, forma bulmuş, sahaya çıkmış. Bu da, e, doksan dakika düşünüldüğünde iki yüz yirmi üç maça te-, tekabül ediyor. Yani bir yüz maç eksik aslında, e, doksan dakikaya baktığımızda. E, bu aslında ciddi bir eksik. Üçte biri kadar bir, e, azalma olduğunu gösteriyor. Tabii iki bin on yediden sonra artan bir sakatlık durumunun olduğunu söyleyebiliriz. Yaşının da biraz ilerlemesinden de belki kaynaklanan bir problem. Ama sağlık kontrollerini geç, e, geçerse, e, ki kapsamlı bir, e, tarama yapılacak belli ki. E, Fenerbahçe'nin bütün sezonun geneline istikrarlı bir şekilde yayılmasa da gerçekten dönemsel anlamda birçok e, özellikle domine etmesi gerek beklenen maçları çözmek için e, iyi bir e, problem çözücü olduğunu düşünüyorum.
Evet. Melih, ben bir de şeyi soracağım Berkin'e. Yani, e, Volkan Demir, yani Melih ya senle yayındaydık ya Okay'la yayındaydık, yayındaydık. Bayağı bir Haziran ayında filan hem gazetede sabahta çok geniş haberini yapmıştı. Hem de bizim yayında da söylemişti. Perotti diye. O zamandan beri sürekli gündemde oldu. Ee, bir ara sanki gündemden düşer gibi idi ama şimdi artık geldi. Ee, Perotti tercihi, e, yani sence nasıl bulundu? Kim, kim buldu? Neden istendi? Bu sakatlıkla da alakalı tabii bir durum var. otuz iki yaşında oyuncu. Kariyerli oyuncu. Güzel yaptığı işler var mutlaka. Ee, yani sence neden, hangi özellikleriyle gündeme gelmiştir? Bu bölümde de bir özet yapıp toparlamış olalım.
E, şöyle, Fenerbahçe'nin aslında e, tabii ki basında çıkan haberler üzerinden iler, ilerlersek Fabio Martins transferi de gündemdeydi. Oyuncu Arabistan'a transfer oldu. Ama en azından Fabio Martins ve Perotti'nin birbirine paralel oyuncular olduğunu, en azından e, benzer profilde oyuncu olduğunu, oyuncular olduğunu söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin gitmek istediği yer en azından belliydi. Burada Perotti tercih mi edildi yoksa son çare olarak mı alındı? Yani çünkü transferin bitimine iki gün e, kaldı artık. E, bu da sıkıntıları beraberinde getirebilir. Kimse oyuncusunu bırakmak istemeyebilir e, veya rotasyon dışı kalmış oyuncular sadece alternatifiniz olarak kalabilir. E, dolayısıyla e, Perotti burada belki ilk seçenek değildi e, ama en azından aranan oyuncu profilinde e, e, tutarlı bir şekilde ilerledi Fenerbahçe. Benzer oyuncu profillerine, yani birbirinden alakasız oyunculara değil, sorun e, sorunun ben e, net bir şekilde irdelendiğini, tespit edilebildiğini ve buna e, uygun oyunculara gidileceğini, gidildiğini düşünüyorum en azından. E, dolayısıyla sakatlık problemi tabii ki e, önemli satışının gerçekleşebilmesi açısından. E, yüksek profilli bir oyuncu olmasına rağmen e, transferin son günlerinde bu transferi gerçekleştirmeyi e, başardı Fenerbahçe. Diğer alternatiflerin, e, belki de bilmediğimiz alternatiflerin e, başka transferleri de gerçekleşmiş olabilir.
Peki. Berkin Boler'den çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Haydi bakalım.